Evren Ergüven.
Evet.
Hakkınızda yakalama kararı var. Bizimle geleceksiniz.
Evren ne oluyor?
Ne oluyor? Ne istiyorsunuz?
Evren Bey bizimle gelecek.
Nereye ya? Niye?
Yıldız Hanım, Evren Bey iyi misiniz?
Hanımefendi siz kimsiniz?
Ay ben komşularıyım memur bey, merak ettim sadece.
Hanımefendi bakın işinize.
Baba!
Dur!
Evren! Ya baba!
Dur!
Evren! Ya anne ne oluyor ya?
Hayır!
Su, sakin ol, Su.
Ya anne ne oluyor ya?
Ateş buraya gel. Ateş!
Baba niye kaçtın sen? Nereye kaçıyorsun sen?
Yakalanmamam lazım lan.
Ya küçücük yer. Nasıl yakalanmayacaksın?
Zamanım yok. Para bulmak zorundayım. İçeri girersem bulamam.
Kaç para bu?
Lan ne yapacaksın kaç para sen? Sen annenle suyun yanında ol. Tamam ben halledeceğim.
Ya neyi halledeceksin sen?
Lan. Cahit. Cahit. Polisleri o yolladı.
Ne işine yarayacak ki senin tutuklanman?
Hapse girmemem için. Üç kuruşu oteli satmak zorunda bırakmak için.
Ya senin borçlarını nereden biliyor bu adam?
Oteli benim sattığımı nereden biliyorsa oradan herhalde, ne bileyim.
Onu benden öğrendi o.
Nasıl lan?
Bayağı ben Alara'ya ben söyledim.
Ulan iyi dedin. Bak ne hale düştük. Bir çeneni tutamıyorsun.
Ya nereden bileyim ben senin hile hurda işlerini? Sen bize bir şey mi anlatıyorsun?
Ateş, bil bilme konuşma oğlum. Bir şey bilmeden konuşma.
Yok, bulamadım.
Şuraya da bir bakalım.
Al canım.
Sağ ol.
Su ama böyle yapma. Her şey geçer. Sen böyle yaparsan annene kim yardım edecek, kim destek olacak? Hı?
Peki teşekkürler. Yok, kaçmış. İnanabiliyor musunuz? Ah Evren ben sana ne diyeyim ya?
Abim?
Onu da ifadesini almak için götürmüşler, şimdi çıkıyormuş.
Ya anne ben dedim ama ya. Babam polis arıyormuş dedim, sallamadınız beni.
Kızım ben nereden bileyim? Sordum babana bir şey yok dedi.
Ya babam neden hep bizden bir şey saklıyor? Ya neden yalan söylüyor? Bilmediğimiz başka ne var anne?
Ee, ne borcuymuş? Ee, banka borcu falan mı? Söylediler mi bir şey?
Borç olduğunu nereden bildin?
Aa, ne bileyim yani en fazla öyle bir şey olabilir diye düşündüm.
Eksik olma. Yorduk seni de.
Tamam. Görüşürüz o zaman. Ben gideyim.